Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, bugün Geveze Sincap oynayacağız. Şimdi Geveze Sincap böyle kütükler var. Bu kütükleri üst üste diziyoruz ve sincapı üzerine koyuyoruz.
Anne baba şimdi koymuyoruz.
Tamam mı kızlar? Evet, daha bitmedi. Önce hadi dizelim bakalım, bütün
Evet.
Bu nasıl oluyor?
kütüklerimizi koyalım.
Bu nasıl oluyor?
Onu kullanmıyoruz. O başka bir şey. Onu kenara koyalım. Hadi dizmeye devam edin. Hadi Aden, Ela dizin bakalım.
Anne.
Dizmeye devam edin.
Ne oluyor şimdi size koyunca?
Sincapı en üstüne koyacağız. Sonra altından kütükleri çekeceğiz. Ve sincapın konuşmaması lazım. Bu geveze sincapı bir bana verir misiniz?
Anne bu sus dedim sana.
<laughs> Ver bakayım. <laughs> Geveze sincap, sen ne kadar çok konuşkan bir sincapsın.
Sen konuşma dedim.
Sincap'a kızıyor kızlar. Kızmayın, daha o minicik.
Sen kızma dedim.
Ama onu siz konuşturmayacaksınız.
Kızmayın.
Kütükleri dizin.
Evet, kütükleri dizin hadi bakalım. Bakın burada boşluk var. Buraya da koyun. Boşlukları doldurun.
Anne boşluk ben doldurdum.
Heh, evet, harika.
Boşluk.
Evet, sincapımızı da koyduk.
Ama bu ayı bozacağız mı?
Hay, bozmadan şimdi hadi bakalım. Ela başlıyor. Hadi bakalım Ela, bir tane altından.
Ama bir tane, ama bir tane.
Evet, bir tane çek bakalım hadi altından.
Ama bir tane. İki tane değil, bir tane.
Tamam, hadi bir tane.
Ama devirmeden diyorum, devirmeden.
Aferin. Şimdi Aden sende sıra.
Konuştu bitireceğim.
Konuşmadı sincap. Doğru yaptın. Aa, süper.
Evet.
Hadi bakalım Ela, sıra sende. Şu an sincap çok sessiz.
Çiğdem konuşma sakın.
<laughs> Hadi Ela, hangisini çekiyorsun? Aa, sincap gitti. <laughs> Hadi baştan başlıyoruz.
Hadi bir daha dizelim.
Tekrar tekrar dizelim hadi.
Bak ben böyle yapabiliyorum.
Evet, hadi Ela.
Ben de böyle köprü yapabiliyorum.
Sen ne yapıyorsun bakayım?
Nasıl köprü yapıyorsun?
Hadi yap bakayım köprüyü. Oo, kızlar jimnastiğe başladı.
Evet, harikasınız.
Ben de böyle yapabiliyorum.
Evet. Hadi Ela.
Evet, hadi.
Ben ya ben çıkacağım.
Hadi bakalım. Tamam.
Tamam, sen de çek.
Sen de çek. Evet, çok güzel.
Evet.
Hadi Ela, şimdi sıra sende.
Parmağını kalk.
Ela, hadi sıra sende. Sincap, şu anda çok konuşmuyorum çünkü çok hareket ettirmediler.
Anne boyu.
Ama ben sabırsızlıkla bekliyorum. Aa, Aden kaybetti. <laughs> Evet, bu sefer Ela kazandı. Ama az önce de sen kazanmıştın.
Ama demin de sen kazandın.
Ama hiç ben ağlamadım o kazandım.
Evet, ağlamadı. Sen de ağlamadın değil mi?
Ağladım.
Ağlamadın, güldün. <laughs>
Ağladım.
Ne yaptı Ela? Ağladı mı? Ağlamadı. <laughs>
Ağladım.
Ağladı mı? Hayır.
Ağladım ya.
Ela elini ağzına.
Peki tamam. Sincap neredesin?
Ama yaman kaldı.
Ben düştüm. Kurtarın beni.
Anne dur anne. Babamız burada.
Evet, sincapımız burada.
Mama ye, mama yedi.
Hadi bakalım tekrar dizin.
Sen
Evet. Aden aldı. Ay, Ela aldı.
hadi gelsin. Gelsin.
Sıra Aden'de. Çek bakalım Aden. Evet, çok iyi oynamadı.
Oley! Kızlar geveze sincap oynuyor.
<gasps>
Hemen ben de oynamak istiyorum.
Ah! Ah, Miki sen nereden geldin?
Şimdi onların sincapını devireceğim.
Gel gel.
Aa!
Oynayamayacaklar.
Aa, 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 aa. Ne yapıyorsunuz? Miki ne oluyor?
Hayır, beni bırakın.
Miki ne oluyor?
Ben sizin sincapınızı burnumla devireceğim.
<laughs> Sincap kaç! Sincap kaç! <laughs> Hayır, olamaz.
Oley! Ben kazandım.
Olamaz. Miki kazandı.
Ben kazandım.
Aa! Kızlar çok ama çok üzgün. Ah! İkisi de küsmüş. <laughs> İkisi de küsmüş. Şaka yapmışlar. <laughs> Sizinle oyun oynamak istiyor.
Şaka, şaka yok.
Ben de oynamak isterim, ben de oynamak isterim diyor. Değil mi Miki?
Siz oyunlarınızı almıyorsunuz. Ben de sizin oyununuzu bozdum.
<gasps> Aa, hain Miki.
Ah.
Aa, ne oldu?
Aa, barıştılar Miki.
Barıştılar Miki ile. Değil mi Aden?
Evet.
Evet. <laughs>
Miki de oynayabilir ama bozdu. Burayı düzeltmemiz gerekiyor.
Aa, burası ne hale düşmüş. Bakın arkadaşlar, bütün kütükler yerlerde. Ah Miki, ah Miki, neler yaptın sen öyle?
Anne ben devirmedim.
Miki, Miki, Miki devirdi.